Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, nasıl nasıl e, nasıl kağıttan ıslak yapacağımızı göstereceğim arkadaşlar. Yani bugün arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var yani, ıslak yapmak çok kolay bir şey değil yani, birazcık zor bir şey. O yüzden yani hem her anlıkta böyle tek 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 bakman lazım, çok zor bir şey. Yani bu yani o yüzden yapmaya başladım ama bas, söyleyeyim, yapmak kolay bir şey değil, zor bir şey. Başaramayabilirsiniz. Birazcık deneme yapmanız lazım. Başta söyleyeyim arkadaşlar. İlk önce düz bir kağıt alıyorsunuz. Bak şöyle, bak düz bir kağıt alın. Yani sonra sonra bir tane kalem kalem alın. Sonra düz bir kalem alın ve burada istediğiniz şekil çizin. Ben normal bir tabanca yapmak istiyorum diye ki. Buradan hemen istediğimi çiziyorum. Tabii sizlere göstereyim, şöyle koyayım sizde. Şöyle. Arkadaşlar böyle bir şey yani, böyle tam karton yiyordu bir de. Yani o yüzden yapmaya başladım. Yavaştan pek uzatmıyorum. Çünkü bunu yapması çok uzun sürecek arkadaşlar. Neyse uzatıyorum iyice. İlk önce düz bir şey çizin. Düz bir sırak çizin bakın. Çizdim mesela düz bir sırak. Şu anlık. Düz bir sırak çizin. Ben böyle bir şey çizdim arkadaşlar. Siz istediğiniz gibi bir sırak yapabilirsiniz. Ben bunu tercih ediyorum diyorsunuz de farklı bir sırak yapabilirsiniz. Yani bu size kalmış bir şey. Hemen buradan kalem al. Ay şey, ya konuşmayı unuttum. Makas alıyorum. Kası ve buradan kesiyoruz arkadaşlar. Kesiyoruz buradan hemencik. Şöyle şöyle şöyle. Bir de şu an fazla kağıt oldu. Çünkü çok sıra kağıt şey harcadığım için şu çok kağıdı çok kağıdı çok çok kağıt diyorum ya, kartonu e, siyahlarımı harcamıştım. O yüzden de kartonun fazla kalmamıştı arkadaşlar. O yüzden pek kızmıyorum yani. Bir de siyahların modellerini göstermiştim arkadaşlar. Hemen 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 de hemen oynatma listeme girip silah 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 model model modelleri İbo İbo diye bir tane oynatma listem var. Oraya gidip şey yapabilirsiniz. Arkadaşlar kimse fazla iyi söylemiyor. O zaman dalga geçmiyor bu arada.
Şöyle kesiyorum. İzliyorsunuz değil mi öyle? İzlemiyorum falan değil mi? Söylemişsin. Şöyle, şöyle keseceğiz. Silahımız şey olması lazım. Sağlam olması lazım. Arkadaşlar oradan yani da baştan söyleyeyim. Hadi benim silahım önü büyük mü olsun dersiniz. Şöyle bir şey yapabilirsiniz yani. Bu size kalmış. Sizi hangi gücünüze kalmış bir şey yani. İstediğiniz gibi silah yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben size karışmıyorum. Yani daha çok burada sonra daha çok size kalmış yani. İşte tamamen tüfek yapın. Bak burada gözüküyor. Hemen göstereyim size hatta. Yani göstereyim size şöyle. İşte böyle bir tüfek yapın. Böyle diyeceğimiz böyle şey yapacağımız bir tüfek yapın. İsteyen de isterse tabanca yapın diye çık çık diye. Yani bu size hangi gücünüze kalmış bir şey arkadaşlar. Baştan söyledim yani. Şöyle şimdi keselim. Neyse arkadaşlar. Hemencik yapalım. Birazcık küçük yapacağım arkadaşlar. Yani mesela video çok çok şey oldu arkadaşlar. Video çok uzadığı için e, part ikisini çekeceğim arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.